Küçük bir şeyden tarih mi çıkar demeyenlerin dinlediği Puldan Tarihe hoş geldiniz. Bu bölümde bin dokuz yüz otuz yedinin sonlarında dolaşıma sunulan Balkan Antantı pulu üzerinden e, Balkan Antantı'nı konuşacağız.
Evet, ilginç bir konu. O küçük pulun arkasında koca bir dönem var aslında.
Kesinlikle. O zaman hemen konumuz olan pula bir bakalım mı? bin dokuz yüz otuz yedi yılı yirmi dokuz Ekim, yani Cumhuriyet Bayramı'nda çıkarılmış P T T tarafından Balkan Antantı anısına.
Evet, iki değerli seri halinde, biri sekiz kuruş, diğeri on iki buçuk kuruş. Kaynaklar öyle diyor.
Aynen. Ve toplamda iki milyon adet basılmış İstanbul Damga Matbaası'nda, boyutu otuz iki yirmi üç milimetre, danteli on iki. Teknik detaylar bunlar tabii.
Tipografi usulü parlak kağıda basılmış. Şey detayı ilginç ama diğer ülkelerin de benzer pullar çıkarması.
Hangisi?
Yani Romanya, Yugoslavya, Yunanistan hepsi kendi armasını en üste koymuş.
Evet, o dikkat çekici. Sanki biz bir aradayız ama herkes kendi kimliğiyle der gibi, değil mi? Peki bu pullar ne kadar kalmış tedavülde?
Çok uzun değil, otuz bir Aralık bin dokuz yüz otuz sekizde kaldırılmış. Yani bir yıldan biraz fazla.
Anladım. Peki gelelim asıl hikayeye. Bu pulun arkasındaki Balkan Antantı nedir? Neden kurulmuş?
Hah, işte orası önemli. Bu pul dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Atina'da imzalanan Balkan Antantı'nı anıyor aslında. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında bir dostluk ve işbirliği anlaşması bu.
Temel amacı neydi peki? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydular?
Ee, dönem çok karışıktı. Özellikle bin dokuz yüz otuz üç sonrası Almanya'da Nazilerin yükselişi, İtalya'nın Akdeniz ve Balkanlardaki hani yayılmacı emelleri bölgede ciddi bir tedirginlik yaratmış.
Bir de Bulgaristan meselesi var sanırım.
Kesinlikle Bulgaristan Birinci Dünya Savaşı sonrası çizilen sınırlardan hiç memnun değil. Özellikle Makedonya'daki Bulgar azınlıkları kullanarak durumu kendi lehine çevirme, genişleme isteği var.
Yani bu antant aslında bu tehditlere karşı bir tür ortak savunma refleksi mi? Sınırları güvence altına alma çabası.
Tam olarak öyle. Üye ülkeler diyorlar ki birimizin sınırına yönelik bir tehdit hepimize yönelik bir tehdittir. Karşılıklı güvence sağlıyorlar. O pul da işte bu çabanın bir sembolü.
Anlaşma öncesinde de Türkiye'nin bazı adımları olmuş galiba, kaynaklarda geçiyor.
Evet evet, Türkiye çok bilinçli hareket etmiş. Daha bin dokuz yüz otuz üçte yani Antant'tan hemen önce sırasıyla Yunanistan'la, sonra Romanya'yla, sonra da Yugoslavya'yla ayrı ayrı dostluk ve saldırmazlık anlaşmaları imzalamış.
Yani zemini hazırlamış aslında.
Aynen öyle, büyük resmin parçalarını önceden birleştirmiş gibi. Atatürk'ün vizyonu burada çok net görülüyor.
Evet, bin dokuz yüz otuzdaki sözü var. Dış siyasetimizde sulh ve iyi münasebetler gayesi samimiyetle takip olunmaktadır. Çok net bir barış politikası.
Bir de bin dokuz yüz otuz birde Balkan Konferansı delegelerine yaptığı konuşma var. Orada Balkan milletlerinin ortak tarihine vurgu yapıyor.
Geçmişin acılarını bırakıp ekonomik, kültürel işbirliğiyle yeni bir dönem başlatalım diyor.
Şu sözü de çok etkileyici. İnsanları mesut edeceğim diye onları birbirine boğazlatmak gayri insani ve son derece teessüfe şayan bir sistemdir. Yani barışın altını ne kadar güçlü çizdiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Bu yaklaşım Antant'ın felsefi temelini oluşturuyor diyebiliriz. Türkiye için de tabii Batı sınırlarını güvenceye almak açısından çok kritik bir hamleydi bu.
Peki her şey yolunda gitmiş mi? Yani Antant başarılı olmuş mu uzun vadede?
İşte orada biraz sorunlar başlıyor. Başından itibaren bazı eksikler var. Mesela Arnavutluk katılmıyor. Neden? Çünkü İtalya'nın etkisi altında.
Ee, Bulgaristan da dışarıda kalmış.
Evet, o da dediğimiz gibi mevcut sınırlardan memnuniyetsizliği ve komşu topraklarda hak iddia etmesi nedeniyle katılmıyor. Bu iki ülkenin olmaması bölgesel bütünlüğü biraz zedeliyor tabii.
Yani daha başlarken tam bir birlik yok. Sonra ne oluyor peki? Neden zayıflıyor bu yapı?
Zamanla özellikle Almanya ve İtalya'nın Avrupa'daki gücü arttıkça pakt zayıflıyor maalesef. Büyük güçlerin baskısı artıyor.
Üye ülkeler üzerinde mi?
Tabii. Mesela Romanya, Almanya ile ilişkilerini geliştirince biraz Almanya'dan çekinmeye başlıyor ve Antant'a bağlılığı azalıyor.
Yugoslavya'nın da farklı adımları olmuş sanırım.
Evet, Yugoslavya hem Bulgaristan'la hem de İtalya'yla ayrı ayrı anlaşmalar yapıyor. Bu da Antant'ın ruhuna aykırı aslında. Yani ortak hareket etme ilkesi zedeleniyor.
Anladım. Herkes kendi çıkarını düşünmeye başlıyor bir noktada.
Noktası. Atatürk, paktın hem kurucusu hem de en büyük destekçisiydi. Onun diplomatik ağırlığı, birleştirici gücü çok önemliydi. Vefatı bu anlamda bir liderlik boşluğu yarattı.
Ama asıl sonunu getiren İkinci Dünya Savaşı galiba.
Kesinlikle. Savaşın başlaması ve özellikle bin dokuz yüz kırk birde Yugoslavya'nın Mihver devletleri yani Almanya ve müttefikleri tarafından işgal edilmesiyle Antant fiilen bitiyor. Artık herkes kendi derdine düşüyor.
Yani o dönem Balkanlarda barışı korumada bir rol oynamış olsa da kalıcı bir işbirliğine dönüşememiş.
Evet, maalesef büyük güçlerin politikaları, iç çekişmeler derken o potansiyel tam olarak gerçekleşememiş.
O zaman bu küçük pul, yani Balkan Antantı pulu aslında hem bir umudun hem de biraz da yarım kalmış bir hikayenin sembolü diyebilir miyiz?
Çok güzel özetledin, tam olarak öyle. Bölgesel işbirliğinin ne kadar zorlu olduğunu, büyük güçlerin gölgesinde ne kadar kırılgan olabildiğini gösteren bir örnek.
Bu ilginç yolculuk için teşekkürler. O küçük kağıt parçasından nerelere geldik?
Ben teşekkür ederim. Tarih böyle işte, küçük detaylarda gizli.
Küçük bir kağıt parçasının size güzel hatıralar anımsatması dileğiyle hoşça kalın.
Hoşça kalın.